Tombiş üvey annenin evine gizlice girdi.
La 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 la. Bakalım hangi kıyafeti alsam acaba?
Ve sonra Tombiş de üvey annenin çocuğunun topunu çaldı.
Ha, bu ses ne? Hayır, olamaz, sen de kimsin? Gel buraya.
O ne? Olamaz.
Gel buraya gel.
Ana yardım edin. Yardım edin.
Gel buraya, gel buraya.
Ve biz de bu alanlara en güvenli evlerimizi yapacağız ve üvey anneyle savaşacağız. Ya Tombiş sen manyak mısın? Üvey annenin çocuğunun topu çalınır mı ya?
Ya ne yapayım ama bak seni göremiyorum. Çok güzel bir basketbol topu. Bu ne?
Of ya, ne yapacağız biz Gökçe şimdi? Üvey anne gelecek buraya.
Tombiş yine üvey anne de üvey annenin çocuğu da bizi mahvedecek. Huzurumuzu bozdu yine durup dururken.
Gökçe bence ne yapalım biliyor musun? Üvey anne çok sinirli birisi. Hemen buraya gelecektir. Hemen buraya en güvenli evlerimizi yapalım. Ondan sonra üvey anneyi durdurmaya çalışalım.
İyi tamam o zaman. Hadi o zaman buradaki fırlatıcıdan bloklarımızı seçelim.
Aynen öyle. O zaman ilk önce ben seçiyorum. Çık Tombiş, sen seçmiyorsun.
Ya ben seçeyim ya.
Hayır, ilk önce ben seçeceğim. Çık bakayım oradan. Düğmeye basıyoruz. Şöyle bakalım. Elmas bloğu.
Ya olamaz ya.
Huhu!
Aa, Gürol bize ne çıkarsa değiştirelim mi? Belki bize de zümrüt çıkar.
Yok yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hadi çık git git git. Hadi seçin bakalım.
Ya of. Hadi Tombiş.
Hadi bakalım o zaman. Onu ben seçiyorum şöyle düğmeye basalım bakalım şöyle. Bastık bakalım. Ana! Vallahi şöyle geldi.
<laughs> Size taş geldi. Bana elmas bloğu geldi.
Ya haksızlık, bilerek yaptın değil mi? Fırlatıcıyı kendine göre ayarladın.
Hayır yapmadım ya. Hadi gidin buradan. Git git yayın yerine. Ben şimdi buraya güvenli evimi yapacağım.
Ya gel Tombiş gel.
Hadi gidin siz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya elmas bloğundan evimizi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir güvenli olacak arkadaşlar. Tabii ki de yani evimiz. Arkadaşlar ben buraya iki katlı bir tane ev yapacağım. Ve üst katına da arkadaşlar gözcü koyacağım. Bir tane silahlı adam koyacağım ve yani üvey anne benim evime yaklaşamayacak. Gökçe'nin evinden daha da güvenli olacak. <laughs>
Bak sus, yemin ederim senin bloğunu çalarım. Duydun mu beni?
Ha, sakın sakın blok çalmak yok. Öyle bir şey olursa yani diskalifiye olursunuz. Hadi bakalım şöyle kapatalım şuraları.
Ya.
Tamamdır arkadaşlar. Buradan böyle kapı olacak. Sonra buraya şöyle kapatacağız. Sonra buraya da şöyle kapatacağız çalışkan ailesi. Buradan böyle yukarı çıkacağız şöyle. Burayı da arkadaşlar tabii ki de şöyle bloklarımızı koyalım bakalım. Şöyle yapalım. Şurada şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Evet, buraya görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane silahlı gözcü gelecek. Şöyle merdivenlerimizi de koyalım hemen şöyle bakalım. Koyalım şuraya. Şuraya da koyalım. Lan ne yapıyorsun buraya?
Ni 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 ni. Bir şey yapmıyorum Göğe amca.
Lan elinde kazma var. Ev mi kırıyorsun?
Ana! Oğlum ben bu işi elmas zannettim.
Lan git lan buradan. Ana manyağa bakın arkadaşlar. Elmas zannetmiş gelmiyor. Benim evimi kırıyor ya. Maden mi lan burası?
Maden zannettim.
Oha Tomuş, kör müsün nesin, ne madeni ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar Tomuş'un bazen aklından şüphe ediyorum çalışkan ailesi. Gelmiş buraya arkadaşlar maden zannediyor. Neyse bakalım. Hemen biz arkadaşlar şöyle bir tane buraya sandığımızı koyalım. Şurada arkadaşlar şöyle sandığımızı koyduk. Tamamdır. Uf, evimiz güzel oluyor. Buraya da arkadaşlar kırılmaz camlarımızı koyuyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım şöyle koyalım şöyle. Tamamdır. Şuraya da koyalım aynı şekilde. Hızlı bir şekilde şuraya da şöyle koyuyoruz. Şuraya da şöyle koyuyoruz. Tabii ki de arkadaşlar olmazsa olmaz buraya güvenli kapılarımızı koyuyoruz şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi evimiz bitti. Şimdi arkadaşlar sıra geldi evimizi daha da güvenli yapmaya. Buranın etrafında şimdi tuzaklar yapacağız. Evet, Gökçe'nin her zaman bildiğimiz gibi Kapılarımı çalıyor benim.
Ya bu kapıyı ben bulamıyorum işte.
Hırsız.
Hep sen buluyorsun. Ben de senden ödünç alıyorum. Anne geldikten sonra üvey anne ben sana geri veririm, tamam mı?
Ha, aynen öyle, kesin geri verirsin yalancı şeni. <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar. Hemen biz de şuraya şöyle lavlarımızı koyalım çalışkansı. Şöyle koyalım bakalım. Hop şuraya da şöyle koyuyoruz. Aynı şekilde buraya da şöyle koyalım bakalım, tamamdır. Ve sonra da arkadaşlar bu lavların etrafına bu dikenlerden koyacağım. Şöyle koyalım bakalım. Sonra şuraya da şöyle koyalım şöyle. Aynı şekilde şuraları da şöyle koyuyoruz bakalım. Şuna baksanıza, şimdiden bile bayağı güvenli olmaya başladı. Ama tabii ki de daha yetmez arkadaşlar. Buraya şimdi bir kez daha şöyle lavlarımızdan koyacağız. Ne kadar güvenli olursa o kadar iyi yani. Koyalım bakalım şöyle lavlarımızı şuraya şöyle. Sonra şuraya da şöyle koyalım arkadaşlar. Uf, fena oldu fena. Şimdi de arkadaşlar bu lavların etrafına şöyle kumları koyacağım. Bu kumların üstüne de kaktüsleri koyacağım. Yani kaktüs tuzağı yapacağım arkadaşlar. Koyalım bakalım şöyle şuraya şuraya. Evet arkadaşlar kumlarımızı koyduk. Şimdi buraya kaktüslerimizi koyuyoruz tabii ki de. Koyalım bakalım şöyle kaktüslerimizi hop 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 hızlı şekilde koyalım. Şuraya koyalım, şuraya koyalım. Aynı şekilde buraları da şöyle koyalım bakalım. Evet, kaktüslerimiz de hazır. Son olarak arkadaşlar evin etrafına kameralardan koyacağım. Şöyle koyalım bakalım şuraya. Şuraya da koyalım. Buraya da koyalım. Bakalım şunları hemen şöyle aktif edelim. Çalışıyorlar mı şöyle? Şöyle. Bakalım kameralarımız çalışıyor mu? Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kameralarımız böyle çalışıyor. Ana Tombiş'e bakın da Tombiş orada balık tutuyor. <laughs> Ve son olarak da arkadaşlar buraya dediğim gibi yani bir tane sniper'cı koyacağım. Hey sniper'cı, sen beni burada koru, tamam mı? Eğer üvey anne gelirse hemen onu vur ve bana da haber ver.
Tamamdır efendim, merak etmeyin, sizi ben burada koruyacağım.
Teşekkür ederim. Neyse bakalım, benim evim bitti valla. Hadi Tombiş, ben eve gidiyorum uyumaya. Sen de burada iyi balıklar tut, akşam yeriz balıkları, tamam mı?
Tamam Göğe amca, hadi bakalım iyi geceler.
Hadi geceler, iyi geceler aşkım, kendine iyi bak.
İyi geceler.
Benim vallahi uykum geldi arkadaşlar. Heh, tamamdır çalışkansı. Tabii de uyumayacağım arkadaşlar. Uyuyacağım diye onlara yalan attım. Şimdi arkadaşlar onlara trolleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elimde küçülme aleti var. Bakın şimdi küçüleceğim. Hop evet, görmüş olduğunuz gibi küçüldüm. Şimdi gideceğim arkadaşlar, onları trolleyeceğim. Bakalım Tombiş orada balık tutuyor. Arkadaşlar şimdi gideceğim, Tombiş aşağı atacağım.
O ne? Çok güzel bir tane balık tuttum. Çok güzel. Ana! O ne, ne oldu ne? Anne! Bana kim vurdu, kim vurdu?
<laughs> Arkadaşlar Tombiş denize attım. <laughs>
O ne? Kim vurdu la? Kim vurdu? Ana! Göğe amca sen ne yapıyorsun ya burada?
Ne oldu Tombiş ya?
Anne sen ne kadar bu kadar küçüksün ya? Sen beni trollüyorsun.
Hayır trollemiyorum Tombiş, gitme şuradan, gitme şuradan.
O ne, gel bakayım buraya, yiyeceğim seni, gel buraya.
Ah, arkadaşlar Allah, Tombiş yakalandık, of ya, olamaz.
Oğlum bak eğer bir daha beni trollersen vallahi seni mahvedeyim ha. Hadi la in bakayım aşağıya.
Ah arkadaşlar Tombiş bana olta attı. Git lan, manyak mıdır nedir? Ben balık mıyım, bana olta atıyorsun? Allah Allah. Arkadaşlar şimdi sıra troll sırası ise Gökçe'de. Şimdi arkadaşlar köpeğe dönüşüp Gökçe'yi trolleyeceğim. İyi izleyin. Evet, görmüş olun, köpeğe dönüştüm. Şimdi gidelim arkadaşlar, Gökçe'yi trolleyelim bakalım. Ona köpek gibi davranacağım.
O ne kucu kucu, ne kadar tatlısın sen.
Av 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 av.
Anne çok tatlı la.
<laughs> Gidelim bakalım.
Aa, buradaki bir köpek sesi mi?
Gökçe gördü beni.
Sen ne kadar tatlı bir Köpeksin. İçeri gelmek ister misin köpekçik?
Teşekkür ederim. Hav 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 hav. Arkadaşlar şu evin içine baksanıza.
Aa.
Ana. Şuna bakın, evin içini çok güzel yapmışlar.
O ne tatlı köpekçik. O ne Gökçe abla, bence bunun karnı çıktı. Gideyim ben bunu bir tane elma getireyim. Bekle bunu. Hemen geliyorum.
Evet hadi getir. Ya çok tatlı, şuna baksana. Şunu azıcık seveyim şöyle. Isırmaz ama değil mi ya?
Arkadaşlar dur ısırayım onu, ısırayım.
Böyle.
Hav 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 hav.
Ah, ah, ya, ah, Tombiş, Tombiş olamaz, köpek beni ısırdı.
<laughs>
Uzak dur ondan.
Ya oğlum ya sen ya canı yakmışsın o yüzden. O yüzden ısırmışsın seni. Al bakalım köpekçik.
Ana arkadaşlar Tomiş bana elma verdi.
Neyse bakalım Gökçe abla, sen burada köpekle ilgilen. Ben balık tutup geliyorum. Hadi görüşürüz.
Aa, yine ısırmaz değil mi? Ay ısırmasa bari. Köpekçik barışalım mı seninle tatlı köpek?
Arkadaşlar şimdi benim yanımda böyle kakalar var. Yere şimdi kaka yapmış gibi yapacağım. Göksu'ya sinirlenecek. Hav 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 hav. Koyalım bakalım şunları şöyle.
Ah, ah, olamaz.
Koyalım bakalım.
Aa,
<laughs>
evim mahvoldu. Evim mahvoldu. Çık dışarı köpek, çık dışarı dedim sana. Ya çık dışarı dedim, çık dışarı.
Hav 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 hav. Arkadaşlar trolledim onu, trolledim. Görmüş olduğunuz gibi evin içine kaka koydum bir sürü.
Aa, olamaz.
<laughs> Evet arkadaşlar artık eski halimize dönüştük nasıl olsa. Vallahi uykum geldi benim de. Ben birazcık uyuyacağım Çalışkan ailesi. İyi geceler size. En güvenli evlerimizi yaptıktan sonra üvey anne bize saldırmak için evimize geldi.
Dışarıya çıkın, pataklayacağım sizi, göreceksiniz, döveceğim sizi.
Allah Allah ya, bu sesler de ne? Olamaz, üvey anne gelmiş.
Gel buraya Gürol, işini bitireceğim senin.
Hayır olamaz. Arkadaşlar hemen şu zıtlarımızı alalım. Üvey anne gelmiş. Hemen şöyle gelin bakalım, şu zıtlarımızı, silahlarımızı alalım. Heh, tamamdır. Gökçe, Gökçe neredesin? Olamaz arkadaşlar.
Geldim Gürol, geldim.
Üvey anne geldi.
Gel bakalım buraya Tombiş, işini bitireceğim senin.
Oley! Gökçe abla yardım et bana. Bunu dövecekmiş.
Tombiş geri dur, Tombiş geri dur. Gürol bir şey yap, lütfen bir şey yap.
Üvey anne git buradan. O benim Tomiş'ime karışamazsın. Gel bakayım buraya, öldüreceğim seni.
Oraya gel bakayım buraya seni pislik kadın, gel buraya.
Al bakalım dedim sana.
Gelin buraya, döveceğim sizi, döveceğim sizi.
Arkadaşlar üvey anne öldürmemiz lazım. Olamaz.
Üvey anne hiçbir şey yapamazsın, duydun mu? Al sana, al sana.
Al bakayım sana üvey anne. Al bakayım sana. Çalışkan sürmez Mustafa etmez. Uf arkadaşlar baltayla vuracağım. Gel bakalım buraya. Hop güm. Hop güm. İşte bu. Oh be.
Oh.
Üvey annenin işini bitirdik vallahi sonunda. İyisiniz değil mi? Sizde bir şey yok.
İyi valla Gökçe amca.
İyiyiz, iyiyiz. Ama Tombiş seni yiyordu vallahi yani sopasıyla, öyle değil mi Gürol?
Bak Tomiş. Aynı öyle. Ben oğlum biz olmasaydık Tomiş o koca sopasıyla seni dövecekti.
O ne ya, ne yapayım ya?
Bundan sonra bir daha öyle insanların eşyasını çalmak yok, tamam mı Tomuş? Yapmayacaksın bundan sonra. Oh be, ama iyi ki kurtulduk. Neyse bakın canım alem. O zaman biz de artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi solda ve sağda video var. O videoları tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla. Hadi canım alem tıklayın videolara. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.